Şimdi evde çok güzel tavada ekmek yapacağım. Çok kolay. Un, bir su bardağı falan. Sonra tuz attım üzerine birazcık. Bir de su. Suyumu ekliyorum şimdi. Yarım bardak su ekledim. Güzelce karıştırıyorum şu anda. Sonra yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra kontrol ediyorum. Çok güzel oldu. İkiye bölüyorum çünkü iki tane çıkıyor bundan. Fırın tepsinin arkasını çevirdim. Onun arkasını açacağım. Güzelce açıyorum şu an oklavayla. Ya yavaş yavaş sakin sakin. Yapışmayacak halde çok güzel olmuş bence. Ellerime sağlık. Tabii yanında patates kızarıyor. Onun tarifini vermeme gerek yok herhalde. Çok sağ olun. Bunu açtık. Sonra son kontrollerimizi yapıyoruz. Gayet güzel olmuş. Tavamızın üzerine atıyoruz. Güzelce yerleştirdik. Yavaş yavaş pişecek orada. Sonra ters çeviriyoruz. on numara olmuş bu tarafı. Biraz bekliyoruz. Dalgalanmalar var güzel güzel üzerinde. Bakalım. Oh be, müthiş oluyor ya. Patatesimiz de vardı, pişmeye devam ediyor. Hatta pişmiş gibi. Şimdi ekmeğimize geliyoruz. Güzelce ekmeğimize bakalım. Hadi lan, arkası yanmış. Çok pardon, siz buna dikkat edin. Onun için çok şey yapmayın. Güzelce hazır oldu. Şu anda üzerine bir, bir, böyle bir parça tereyağı. Patateslerimi atıyorum güzelce böyle. Dolu dolu. Ketçabım, mayonezim, acı sosumu da koydum. Mis gibi oldu. Vallahi müthiş oldu. Çok güzel oldu var ya. Kesinlikle yapmalısınız. Sağ olun. Afiyet olsun.